Merhaba arkadaşlar dizi yıldızları kanalına hoş geldiniz yepyeni bir videoyla daha karşınızdayım umarım beğenirsiniz Türkiyenin çok izlenen ve izleyiciler tarafından tam not almayı başaran emanet dizisinin başarılı oyuncuları Halil İbrahim TİHAN ve Selim yepyeni karelerini sizlere sunmaya devam ediyorum umarım hepsini beğenirsiniz yapım imzasını taşıyan bölümleriyle Kanal 7 ekranlarında yayın hayatına devam eden Emanet'in yeni bölümlerinde neler yaşanacağı merak konusu. Tüm seyirciler sabırsızlıkla Yaman ve Seher'in aşkının sonunu nasıl biteceğini merak ediyor. Eğer siz de diziyle ilgili yepyeni gelişmelerden anında bir haberdar olmak istiyorsanız kanalımıza abone olup diğer videolarımıza göz atabilirsiniz. Videomuzu izlediğiniz için hepinize 这个。